Dialog Eğitim Akademisi'nden merhaba. Bugün sizlerle emlak danışmanlarının vergi yükümlülükleri konusunu ele alacağız. Emlak danışmanları bir hizmet bedeli karşılığında bir emlakın satılması veya kiralanması amacıyla emlak sahibi, alıcı, kiracı arasında aracılık yapmayı meslek edinmiş bir kişidir. Emlakın satış, kiralama ve pazarlama sürecini yöneterek bunların satış, kiralama süreçlerini ve sözleşmesini yapmaktadır. Taşınmaz ticareti yönetmeliğine göre taşınmaz ticaretiyle iştigal edebilecek kişiler mutlaka gelir vergisi veya kurumlar vergisi mükellefi olmak zorundadır. Ayrıca bu kişiler gerçek kişi tacir, esnaf veya tüzel kişi tacir olmak zorundadır. Emlak danışmanlığı mesleği gerçek kişi, adi şirket, kolektif ve adi komandit şirket veya sermaye şirketi şeklinde örgütlenerek yapılabilmektedir. Emlak danışmanlığı mesleği faaliyeti hangi örgütlenme şekline göre yapılırsa yapılsın ona göre vergi ve sigorta ile ilgili ödevleri bulunmaktadır. Vergi kanunlarına göre emlak danışmanlarının vergilemeye ilişkin ödevleri iki kısımdan oluşmaktadır. Birincisi şekilsel sorumlulukları, ikincisi ise vergi borcunun ödenmesidir. Bu videoda sizlerle emlak danışmanlarının şekilsel vergi ödevlerini inceleyeceğiz. Şekilsel ödevler bildirme, defter tutma, belge düzenine uyma, defter ve belgeleri saklama, istenildiğinde gösterme, beyanname verme, vergi levhası alma şeklindedir. İlk yükümlülük bildirimlerle ilgilidir. Vergi Usul Kanunu'na göre emlak danışmanları işe başlamanın, adres değişikliğinin, iş ve işletmedeki değişikliğin ve işe bırakıldığının, iflasın, tasfiyenin, nakil ve ölümlerin bildirilmesine ilişkin işlemleri ve değişiklikleri vergi dairesine bildirmek zorundadır. İşe başlama bildirimleri için mükellefler başvuru evraklarının bir suretini ilgili vergi dairesine yazılı olarak veya elektronik ortamda intikal ettirmeleri gerekir. Bir emlak danışmanı şu durumlardan birisi gerçekleşirse işe başlamış sayılır. Bir iş yeri açarsa, çalışılan yere tabela, levha asarsa, mesleki faaliyette bulunduğunu gösteren ilanlar yaparsa, mesleki faaliyette bulunmak üzere meslek odasına kaydolursa, emlak danışmanları işe başlama tarihinden itibaren 10 gün içinde bağlı bulundukları vergi dairelerine işe başlamayı bildirmek zorundadırlar.
Adres değişikliği bildirimlerinde ise vergi usul kanununa göre adres değişikliği meydana geldiği tarihten itibaren bir ay içerisinde bağlı olunan vergi dairesine bildirilmelidir. Böylece mükellef eski vergi dairesinden terk olurken yeni vergi dairesine yoklama işlemine tabi olacaktır. İşi bırakma bildirimleri ise emlak danışmanının çeşitli nedenlerden dolayı geçici bir süre işi bırakması değil, işlerin tamamen durdurulması veya sona ermesi olarak kabul edilmektedir. Bu durumu işi bırakma tarihinden itibaren bir ay içerisinde bağlı olunan vergi dairesine bildirmesi gerekmektedir. Ölüm de işi bırakma sayılmaktadır. Ölüm, mirası reddetmiş mirasçılardan biri tarafından vergi dairesine bildirilmelidir. Mirasçılardan herhangi birisinin ölümü bildirmesi diğer mirasçıları bu ödevden kurtarmaktadır. Bir emlak danışmanının en önemli ödevlerinden birisi de defter tutmaktır. Defterler hesap dönemi itibariyle tutulur. Kayıtlar her hesap dönemi sonunda kapatılır. İzleyen dönem başında yeniden açılır. Hesap dönemi normal olarak 1 Ocak'ta başlayıp 31 Aralık'ta biten bir takvim yılıdır. Birinci sınıf tüccar olarak kabul edilen emlak danışmanları bilanço esasına göre defter tutmakla yükümlüdür. Ve şu defterleri tutmaları gerekir. Yevmiye defteri, büyük defter, envanter defteri tutmak zorundadırlar. Defter kayıtlarında kullanılan dilin Türkçe olması, kayıtların mürekkeple ya da makine ile yazılması, boş satır bırakılmaması, sayfaların yok edilmemesi ve kayıt zamanına ilişkin kurallara da uyulması zorunluluktur. Emlak danışmanlarının ayrıca belge düzenine uyma ödevleri vardır. Emlak danışmanları için en önemli belge faturadır. Emlak alımına, satımına, kiralanmasına aracılık ederek yaptığı hizmet karşılığında aracılık ücreti alan emlak danışmanları aldıkları bu aracılık ücreti için fatura düzenlemek zorundadır. Emlak danışmanları ayrıca vergiden muaf olan kimselere yaptırmış oldukları işlere ilişkin giderleri belgelemek amacıyla da gider pusulası düzenlerler. Emlak danışmanlarının diğer şekilsel ödevleri ise defter ve belgeleri saklama ve istenildiğinde yetkililere sunmaktır. Defterlerin denetlenmesi ve kontrollerinin yapılabilmesi için defterlerin belirli bir süre saklanması kanunen bir zorunluluktur. Muhafazası gerçekleştirilen defterler kapsamında vergi denetimi gerçekleştirilebilecektir.
Vergi kanunlarına göre emlak danışmanlarının tutmuş oldukları defterler ile birlikte düzenlemiş oldukları belgeleri de ilgili oldukları yılı izleyen takvim yılından itibaren 5 yıl süreyle saklamak ve istenildiği zaman yetkililere sunmak zorundadırlar. Saklama süresi içinde yangın, su baskını ya da yer sarsıntısı gibi doğal afetler nedeniyle ticari defterleri ve belgeleri yitiren tüccarlar yitirildiği öğrenildiği tarihten itibaren 15 gün içinde ticari işletmenin bulunduğu yerdeki ticari işlere bakmaya yetkili mahkemeye başvurarak yitik belgesi alabilmektedir. Yitik belgesi olan tüccar, defter, tutma ve saklama yükümlülüğünün yerine getirilmemesi durumunda karşılaşılan olumsuz sonuçlardan muaf olacaktır. Türk Ticaret Kanunu'na göre defter tutmakla yükümlü olan emlak danışmanları defterleri son kayıt tarihinden itibaren, düzenleme zorunlu olan belgeleri ise üzerlerindeki düzenleme tarihinden itibaren 10 yıl süreyle saklamak zorundadır. Şimdi de beyanname verme yükümlülüğünü ele alalım. Türkiye'de vergi sistemi mükelleflerin verdikleri beyannameler üzerinden yürütülmektedir. Bu durumdan dolayı mükelleflerin önemli vergi yükümlülüklerinden birisi de beyanname vermektedir. Vergi sisteminin sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi adına mükelleflerin beyanname vermesi zorunludur. Emlak danışmanlarının da en önemli vergi görevlerinden bir tanesi de beyanname vermektir. Türk vergi sistemi beyan temeline göre hareket edilmektedir. Ve genel olarak verginin tarhı mükellefin beyanıyla olmaktadır. Beyan yöntemi yükümlünün matrah öğelerini vergi yönetimine yazılı olarak bildirmesidir. Bu itibarla emlak danışmanları elde ettikleri gelirlerin ticari kazanç sayılması nedeniyle gerçek kişi ise gelir vergisi, bir tüzel kişi ise kurumlar vergisi beyannamesi vermek zorundadır. Emlak danışmanları ayrıca katma değer vergisine tabi işlemlerini yine beyanname aracılığıyla bildirmek ve vergiyi ödemek zorundadırlar. Yapmış oldukları ödemelerden vergi kesmek durumunda iseler, kesmiş oldukları vergileri muhtasar beyanname ile beyan etmek yükümlülüğündedir. Vergi levhası alma görevi ise vergi usul kanununa göre vergi levhasının kolayca okunup görülecek bir şekilde asılması zorunluluğu artık kaldırılmıştır. Durum böyle olunca emlak danışmanları vergi tarhına esas olan kazançları ve bunlara isabet eden vergilerini gösteren ve bağlı oldukları vergi dairesi tarafından onaylatılmış levhayı almak zorundadır.
Fakat vergi levhası her yıl Mayıs ayının son gününe kadar onaylatılmalıdır. Emlak danışmanlarının diğer vergi ödevleri ise inceleme ve kontrolleri ile emlaklarının gerçek alım satım bedellerinin saptanmasında yetkililere gerekli yardım ve kolaylığı sağlama şeklindedir. Evet, bugün hem emlak danışmanlarının şekilsel olarak uymakla yükümlü oldukları vergi ödevlerini ele aldık. Dialog Eğitim Akademisi'nin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.